Arkadaşlar her taraftan kapanmış anonsu var. Bir taraftan fon müziği var. Neyse şimdi size anlatılmayan Türkiye'den falan girdik. Aslında ben şimdi hatırladım. Bir konu daha vardı önemli. Size anlatılmayan Brezilya. Onu işleyeyim hızlıca. Şimdi bir tane İtalyanların yaptığı küçük bir video var. O da Brezilya'da yaklaşık 15 tane şehirden bahsediyor. İtalyancanın sık kullanıldığı ve toplam 30 milyon kişiden bahsediyor. Arjantin nüfusu kadar insan İtalyanca konuşuyormuş Brezilya'da. Yani zaten Arjantinlerin, Uruguaylıların İtalyan asıllı olduğunu biliyoruz ama yani özellikle Brezilya'nın böyle olduğuna biraz şaşırdım. Tabii bu video daha da kolaylaştırmak amacıyla size anlatılmayan Güney Amerika'da olabilir. Evet arkadaşlar. 54 Allah işte bu seste ne yapabiliriz ki şu an? İnsanı çaresiz bırakan gürültü yani. Neyse aslında Türkiye'nin en iyi illeri sokağı buradaydı. 52 nolu sokak. Derken 52 aynı zamanda Meksika anlamına geliyor. Neyse 50, 54 oldukça güzel bir sayı. Asal sayı üretmek adına 3'e bölündüğü için neyse. İşte biraz hatta şeyi hatırlıyorum ya. 54 ile üretilen bir şey var. Polinom üçlüsü var. Üçü de asal veriyor. Ne olabilir arkadaşlar? Evet 73 ile olan 5329 73'ün karesi olduğuna göre değil mi? 5329 71 eklediniz. 5402 oldu. 5402'ye bu sefer ne ekliyorsunuz? 40, 41 eklediğinizde yani evet 5443 olacak. 5413, 5419. Evet her üçü de asal bildiğim kadarıyla. Böyle bir üçlü oluşuyor. İşte neyse Güney Amerika ile ilgili bilmediğimiz çok şey var ama ben bu kadar çok yani İtalyan nüfusuyla topladığınızda açıkçası bu Güney Amerika'daki İtalyanca konuşan nüfusu yani Rusça, Türkçe ve Almanca eşit bir sayı çıkıyor. O yüzden gerçekten İtalyancanın da global bir dil olduğu anlaşılıyor gizliden gizliye. Ha bu çok iyi oldu ya. Baksana bu mükemmel. Bunun resim olan kısmını da yapalım hızlıca. Size anlatılmayan Güney Amerika'da bir İtalyan kültürü var arkadaşlar. Size anlatılmayan Güney Amerika. Tamam mı? Kısaca burayı da kapatıyorlar. Biraz da resim çekelim burada, tamam mı? Şeycik, neycik, koalacık. Koalacıklar çok güzel oldu.